İlkesi olmayanları nereden tanırsınız biliyor musunuz? Şartlar değiştiğinde hükümleri de değişir. Oradan tanırsınız. İlkeler, şartlar, değişen şartlara göre değişmeyen şeylerdir. Ne değişirse değişsin. Beni görüyor mu? Görüyorsa yapmayayım. Görmüyorsa? Görmüyorsa yaparım. İlkesizsiniz. Yapmamanız ilkeli olduğunuzdan, değerinizden kaynaklanmıyor. Gördüğü için yapmıyorsunuz çünkü. Görmüyorsa yapayım. Cennet için yapmak bile bana ilkesizlik geliyor. O iyi iyi olduğu için yap. İyi. Onun için ya cennet mennet yok bundan sonra efendim kaldırdım dese Rabbimiz. Şu ana kadar yapmadığınız her şeye deli danalar gibi koşacak mısınız? Ya onlar bizim için iyi de dostlar. O yasaklar bizim için harikaydı. Yani şuraya girmeyin. Komşunun efendim şeyine girmeyin, musuruna girmeyin affedersiniz. Niye? Biliyorsunuz hayvanlar tohmalarlar. Atı arpayla baş başa bıraktın mı bir çuval arpayı yer çatlar. Yani tutmak iyidir. Onun için insanın güdülerini tutmak iyidir. İnsanın güdülerini tutup onu insan eden değerler niye efendim yani cennete bağlansın ki? İyidir zaten. İyidir. Beni insan eden değerler onlar. Şunu yapma. Cana kıyma. Başkasının hukukunu yeme. Hakkını yeme. Kul hakkına girme. Zulmetme. Bunların neresi kötü? Bunlar için cennet gerekir mi dostlar? Zaten cennet bunların yapıldığı yerdir. Tüccarın dindarlığı diyor Hazreti Ali bu dindarlığa. Tüccarın dindarlığı. Al gülüm, ver gülüm. Ya Rabbi sen bana cennet ver, ben de bunu bunu yapmayayım. Öyle değil. Dindarlığın en yükseği aslında Ya Rabbi senin benim için koyduğun sınırlar benim içindir. Benim lehimedir. Onun için yapmam.